Başta da e, Dünya Kupası mı oynandı burada bizim şeyde? Bornova'da, Aziz Kocaoğlu Stadı'nda Türkiye Avrupa Kupası.
Avrupa Kupası oynandı.
Almanya'da mı oynadık?
Hollanda.
Hollanda Türkiye maçını izleyen oldu mu içinizde? Bizim e, şeyde e, Konak Belediyesi Şampiyonlar Ligi'nde oynattı, değil mi?
Evet.
Kaç yıl? Beş yıl oldu mu?
Beş.
Beş yıl.
Birinci lige çıktık abi.
Birinci Lige. Şampiyonlar Ligi'ne seneye.
Seneye kısmetse.
E, Allah söyletiyor demek ki bak. <laughs> Başta Hakan Beş Yıldız olmak üzere değerli hocalarımıza, katkı koyan herkese çok teşekkür ederim. Çok önemli başarı elde ettiniz.
Başkanım.
E, takım kaptanı ne kadar hani basit, e, kolay çıktık dese de e, mutlaka büyük mücadele verdiniz. E, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
otuz altı. otuz altı gol.
Toplam otuz altı otuz yedi gol.
Gol kralımız kim?
Bizim kızlarımızın hepsi gol kralı. Yani bir tane yok.
Aramızda değil.
Başka
E, bu tip konulara yakınım ama bu paraları hakikaten e, karşılamak kolay değil. Kutluyorum aile olarak. E, hem çocukların e, spor yapmasını hem de yarışmacı takım oluşturmak çok kıymetli, çok önemli. Biz de Bornova Belediyesi olarak gerek tesis anlamında, gerek diğer lojistik e, konularda bize düşen e, alanlarda elimizden geleni yaparız. E, dolayısıyla e, spora katkı anlamında yerel yönetimlerin üzerine düşenleri yapmakla mükellefiz. Ben çok mutlu oldum sizleri tanıdığıma. Başarılarınızın devamını diliyorum. E, Şampiyonlar Ligi ağzından çıktı. E, İnşallah.
Gideceğiz abi, gideceğiz.
İzmir'e aldırdık ama Aziz Kocaoğlu'nu aldıramadık.
Hmm.
Pardon.